Ee, hani iki bin yirmi dörtten sonra başlayacak olan bir on altı yıllık şey mi vardı, bir süreç mi vardı?
Evet, iki bin otuz altı senesine kadar yepyeni bir döngü, silahlar, yeni laboratuvarlar, uzaylılarla alışverişler, insanlık çok daha, hatta başka bir şey söylemek istiyorum, klonlanacak insanlar. Aynı böyle çok güçlü insanların, akıllı insanların ikincisi yapılacak. Dünya beyin şeyleri, ameliyatları yapılacak, cerrahiler. Yani yeni insan yüzleri çıkacak. Tabii ki bu yeni insan, işte Ahmet'in bir Ahmet'i daha var ya da ölmek üzereyken insanların ölümsüzlüğün bir başka modeli, bedeni ve bütün yüreği başka bir bedene klonlanabilir. Tabii ki bunlar çok büyük çalışmalar isteyen ve altyapısı Amerika'da laboratuvarlarda halen yapılıyor zaten. Bunun için uzaylılarla işbirliği içine de girebilirler. Evet, bu biraz hurefa gibi ya da böyle birazcık böyle masal gibi gelebilir insanlara ama iki bin yirmi dört yirmi beş senelerinden sonra başlayacak olan bir olay var ki iki bin otuz altı senelerine kadar çok ilginç buluşlar, ilaçlarla ilgili buluşlar, gıdalarla ilgili, e, kanserin e, şeyi e, tedavisi yapılabilecek, ilaçlarla ilgili her şey çok farklı olacak. Bu farklılıklardan tabii ki insanlar da büyük payını alacaklar, almak zorunda. Çünkü her şey e, gölgesiyle, herkes her şey siyahı beyazıyla, tabii ki siyah şeyler de olacak ama insanlık yeni bir moda geçiyor. Yine de dikkat etmemiz gereken tek olay tarım. Çünkü toprak olmayınca, gıda olmayınca, düşünün sentetik beslendiğimizi düşünün. Sentetik gıdalar diyorlar. Çünkü insanlar yemek yapma olayları bitecek. Bu sefer de sapır sapır insanların ömürleri kısalacak. Yani şu anda seksen doksan seneye kadar yaşayan insanlar var. Allah ömür versin, annem doksan iki doksan üç yaşına giriyor. Ama ondan sonra yaş kırklarda, ellilerde o sentetik beslenmeyle insanlar ne hale gelebilir? O yüzden tarım ülkeleri her zaman için çok önemli. Toprağınız varsa şu Plüton Oğlak Burcu'ndan geçmeden toprağımıza sahip çıkalım, tarımımızı yapalım. Mümkünse saksımızda bile bir soğan yetiştirelim. Çok çok önemli. Toprak, toprağımıza ne kadar sevgiyle sarılırsak o bize verimli bir şekilde dönecek. İstediği kadar kozmik enerji olsun. Amerika ne yapmak isterse ya da yurt, Rusya ne yapmak istiyorsa yapsın. Sonuç olarak elde var sıfır, gelip geleceğimiz yer e, sıfır derece yine e, toprak olacak tarım. iki bin otuz altı senesinden sonra Plüton Balık burcuna geçecek. Orada da sularla ilgili problemler çıkacak. Fakat yine sanat, yine retro, yine eski günler, nostalji yıllarımız başlayacak. Yani biz kovanın olayından da bakacağız. İnsanoğlu her şeyden bakıyor. iki bin otuz kırklı gençler çok şanslı olacak. Ama şu iki bin yirmi beş ile iki bin otuz altıdaki gençlerimizin dahi olmaları lazım ayakta kalmaları için.
Dünya dijital ve e, tamamen medya, şey üzerine, makineler üzerine kurulu. Her şey çok güzel. Hatta doktorlara bile ihtiyaç duyulmayacak. İnsanlar makineye girip çıkacaklar. İlaç bütün taranacaklar. İlaçları yazılacak, gidecek. O zaman e, yine doktorlar tabii ki. Çünkü bu makinaların teşhislerini yapacak olan yine doktor.
Hı hı.
Dünyayı üç şey kurtarır. Tarımla yapan tarımcılar, mühendisler ve doktorlar. Onu da en güzel süsleyip bizi mutlu eden sanatçılar ve ekran yüzleri diyoruz tabii ki senin gibi.
Ay, Allah ömür versin de görelim o günleri inşallah.
Tabii ki canım, sen görürsün, sen daha çok gençsin. Allah uzun ömür versin. Böyle nine ol, bastonunla gez ama dipdilli canlı ol canım bir tane.
İnşallah, inşallah. Yani elektrik, su, toprak, e, bunlar en ihtiyacımız olan ve sahip çıkmamız gereken şeyler galiba.
Hı. Tabii ki Afrika'yı çok ihmal ettik. Afrika bir hazine. Tabii ki burada da İngilizlerin ve Fransızların, tabii ki bu işin içine Almanlar da girecek. Almanya şöyle bir özgürlüğüne kavuşsa çok şeyler yapacak. Bilemezsin, gelecekte birçok ülke Almanya'nın sömürgesi de olabilir. Çok ilginç şeyler olacak dünyada. Siyaset, dünya siyasetinin yüzü değişiyor. Tabii ki Allah hepimizin bütün liderlere ömür versin ama liderler de değişiyor artık yeni zamanda. Herkes e, isteyerek, istemeyerek ama bir şekilde e, ülkesinin liderleri değişecek. Yeni dünya, yeni kan, yeni beyinlerle idare edilmeye başlayacak dünya. E burada da korkutucu şeyler de var tabii ki. Yeni beyinler, yeni kanlar biraz deli dolu olurlar. Dünyaya bu kız seferde o heyecanla inşallah dünyayı yanlış bir şeylere sürüklemezler. Her zaman derim, tecrübe ağır gider ama düzgün gider. Yenilik güzeldir, yeni beyinler güzeldir ama hataya da çok açık olurlar. Küçücük bir hatayla inşallah dünya savaşı onlar çıkartmazlar. Ee, özellikle Plüton Kova burcunda geçtiğinde en azından eski liderler e, Plüton toprak, güven, e, ayakları yere sağlam basıyor ama yenilikleri de istiyoruz tabii ki. Yeni nesil, yeni liderlerle dünya daha ilerleyecek yüzyıl. Dünya batmaz hayatım, dünya devamlı kendini yeniliyor.
Evet, evet. Ee, önümüzdeki on altı yılı tek tek burçlara yayamayız sevgili izleyiciler. Çünkü onlar soruluyor.
Yirmi.
Ama genel olarak büyük değişimler yaşanacağını öngördü Filiz abla. Yani klonlanmaktan bile bahsetti. Ee, ölümsüzlük gelir mi? Ona daha yıllar var ama belki de gelir.
İşte bu klonlama olayında ve kozmik enerjide beyinleri, kalpleri yeni bir bedene taşıma ya da yeni bir e, suni beyin yapma, suni bir, bunlar üzerinde zaten çalıştırılıyor, çalışılıyor.
E, bilmediğimiz diyarlar, kozmik e, uzaylılar, tabii ki uzaylılar bize gerçekten komik geliyor ama varlıkları var. Belki de Amerika'da e, laboratuvarda e, çalışılan ve yukarısıyla bağlantı kurulan, biraz ütopik gibi düşünsek bile olmayacağını söyleyemeyiz. İlkel çağlarda dünya neredeydi? Bizim geldiğimiz noktaya bak. Cep telefonlarıyla konuşuyoruz. Sürekli teknoloji ilerliyor. Bu ilerleme tabii ki yeni olayları da getirecek. Ben e, her şey olabilir diyorum. Her şey olabilir. Hayat devam ediyor.
Her şey. Evet.
Evet.